Ben geldim. Hop, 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 hop. Ama hiç kimse gelmez ki. Gelme ama gel, neyse ya. Boş ver, oynayalım. Gelirler belki.
Gelecek ki bizi seven yok. Abi sanki şey anlaşmışız gibi böyle. Şöyle duyar kasalım da gelsinler.
Ha, bizi seven hiç kimse yok. Zaten duymuyorlar ki Berat.
Hakikaten.
Duysalar da gelmiyorlar zaten.
Hakikaten. Ya
Yeah.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kardeşim ne yapıyorsun?
Ya ama yani böyle ne gerek var ya?
Box yaptım. Havliyim.
Havliyim. Lan! İçeri girdiğinden farkında bile değilim. Ah be.
Benim kendi silahımla beni mi vuracaksın sen?
Evet.
Öyle bir şey yok.
Yok. Belki var. Belki var. Onun arabası belki var. Ya,
75.
Ya 75 vurmadın.
Free Fire atacağım.
At.
Free Fire ne biliyor musun ki lan?
Hayır. Ah vurdum. Ama en aşağı düştüm.
Abi arıyor.
Evet. Sende ne var?
Var.
Aa.
Neredesin lan? En olmuş düştün cidden.
Evet. Ya
İşte bu. Ya nereden koymadı? Hep şeyimi ayarlayacağım. Ben her zaman hassasiyetimi ayarlamayı unutuyorum. Yani şey hedef alma. Lan nasıl burada değilsin sen?
Oradaydım ama gittim.
Ya annem arıyor, annem arıyor.
Kapat, kapat yavrum.
Kanka hayır, kapatamam. Efendim?
Ne yapıyorsun orada?
Hiç.
Ablan geldi mi?
Gelmedi. Niye ki? Hiç ablam Nutella yiyordu. Ablam Geldim. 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 Berat gitmiş. Ah be.
Gelmişiz.
Evet.
Ne yapayım? Ne konuşuyorsun? Anne kapat dedi değil mi?
Hayır.
Ne dedi?
Ya annem beni arayıp soruyor her gün. Bilmiyorum.
Ya bu sesi ne?
Vurma sebebi.
Pis kontrol yapıyor. Ah.
Ben pis kontrol yapmadım.
Aynen.
Onu yanlışlıkla yaptım. Yeniden doğu çek.
Ya benim şey dur. Şey ayarlamam lazım benim. Çatıyı artık bu tuşa almam lazım çünkü yapamıyorum.
Gidemiyorum, yapamıyorum, hayattan gidemiyorum. Şirin ne oluyor Şirin?
Çatı nerede?
Anlayamazsın. Duygularım darmadağını anlatamadım.
Bir bakayım. Abi biliyor musun? Benim bu iplerim aynı performansında gibi.
Aa. Çaylığın laneti. Deniz şortu. Dinozor çağı. Konfetti. Kedi tüyleri.
Hiç olmadı.
Hiç kimse gelmiyor lan. 6 dakikada 7 dakika oldu. Hiç kimse gelmiyor. Eskiden 3 kişi falan geliyordu. En azından 3 kişi geliyordu.
Hangi tuş yapabilirim? Ne gider?
Anlatamadım.
Şimdi o zaman 5, 5.
Ben de şunu bir edit ayarı yapacağım.
Abi ya.
İnşa modunu yok.
Çatıyı alacağım, tuş yok.
Düzenle modunu birazcık. Şimdi 2 yapsam nasıl olur?
V yaptım.
Ha şu dengi denk getirmemiz lazım ya. Düzenleme modunun böyle küçük, ağır olma, böyle yavaş olması lazım ama hızlı olması lazım.
Benim de orta farem bozuk. O yüzden çatı şey yapamıyorum. Ayarlayamıyorum, gıcık oldum. Olur mu acaba? Evet. Of, F de olmuyor. Hangi tuş yapacağım ben bu çatıyı? Şöyle yapacağım.
Şimdi bak tuşa basıyorum. Ben hemen çiti koymak için şey yapıyorum ya, olmuyor. Abi hangi tuş yapabilirim düşünüyorum.
Dur bekle. Klavye senin normalde fare tuşu muydu?
Aynen, orta fareydi.
Orta fare. Şimdi senin elin büyük, hangi tuşa gidebilir? Fareden mi yoksa klavyeden mi?
E ile hangi tuş olur?
Eyle, eyle, eyle.
E'ye basacağım ya.
Evet.
Hemen o tuşa götürebileceğim. O hangi tuş olabilir?
E'ye basıp R olabilir, o da reload. R reload.
Aynen.
E T var, o da senin başka bir tuştu herhalde, öyle hatırlıyorum. T. Şimdi E T.
E, T yapabilir miyim?
E T yapabilirsin, parmağın benim yetmiyor.
Ya tuzaktaymış T.
Biliyordum.
O zaman tuzağa G yapalım. Ya G de şey.
Düzenleme o.
G
Şey. Şimdi 4 yap diyeceğim. Benim evin üstünde hemen 4 var. 4 yap diyeceğim de.
Benimkinde de öyle de. 4'te de şey silah çekiyorum.
1 2 1 2 3 4 aynen.
Tam ayarladım ben.
Ne yaptın? Ya yayını kapatıyorum, 11 dakika oldu, hiç kimse gelmiyor ya. Kapattım.
Tamam.